Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımı yapalım. Tamamen başlayalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir video. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar, ablamın bir önceki videosunda ablam tavuklarla vakit geçirmişti. Hadi gelin biz de geçirelim. O kadar uzun süre kalmayacağız. Bitti, hadi bakıp bakıp geri geleceğiz. Ya. Yumurta yok mu?
Boğazım bekliyorlar yol ağzında.
Bugün tavuklarımız yumurta yapmış. Bu da civcivimiz, ablamla göstermişti zaten. Buradan bir çıkalım. Çıkacağız buradan. Açın. Orada kaldık. Civcivlerine baktık. Yerden birazdan da kamera arkasını yapacaklar. Arkadaşlar, manzara çok güzel. Hadi hadi gelin bakalım. Arkadaşlar, 2 dakikalık videoyu bölüyorum. Arkadaşlar, bazen videolarımı iyi diyorlar, beğenmiyorlar. Ama bazen videolarımı iyi deyip beğeniyorlar. Bildirimleri açıyorlar. Onlar gerçek bir dost. Videom bitti. Kedi. Kedi kedi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki butona tıklayıp abone atabilirsiniz. Şurası geliyorum.